Evet, sekizinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinde süreç işliyor. Sıcak bir gelişme yaşandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda bugün heyet bir kez daha bir araya gelmişti ve uzlaşı sağlanamadı. Süreç hakem heyetiyle devam edecek ancak hizmet kollarında uzlaşıya varıldığını ifade edelim. Oransal olarak e, uzlaşıya varılamadı. Yani hatırlanacaktır, pazartesi günü e, hükümetçe bir açıklama yapılmış ve ikinci teklif verilmişti. Buna göre iki bin yirmi altı yılında ilk altı ayında yüzde on bir, ikinci altı ayında ise yüzde yedi idi. Yine iki bin yirmi yedi yılında ise ilk altı ayda yüzde dört, ikinci altı ayda ise yüzde dörttü. İşte bu konuya ilişkin uzlaşı varılamadı. Hakem heyetine gidilecek. Ancak on bir hizmet kolu vardı. Hizmet kollarında uzlaşıya varıldığı belirtildi. Yapılan açıklamalar bu yönde. Tabii bakanlıktan dakikalar içinde yine resmi bir açıklama yapılması bekleniyor. Tabii süreç işliyor. Peki bundan sonraki süreç nasıl olacak? Hakem heyetinin beş gün içerisinde karar vermesi gerekiyor ve sürecin otuz bir Ağustos'ta tamamlanması gerekiyor. Tabii toplu sözleşme görüşmeleri bir Ağustos'ta başlamıştı. Bugüne kadar birçok toplantı gerçekleştirilmişti. İlk teklif geçtiğimiz hafta Salı günü verilmişti. Yine geçtiğimiz hafta Cuma günü ara müzakere toplantısı yapılmıştı. Bu hafta başı ise ikinci teklif hükümetten gelmişti. Az önce de belirttiğim gibi ikinci teklif iki bin yirmi altı yılı için ilk altı ayda yüzde on bir, ikinci altı ayda ise yüzde yedi olarak açıklanmıştı. İlk teklifte olduğu gibi ikinci teklifte de iki bin yirmi yedi yılı için teklifler değişmemişti. Hemen sıcak gelişmeyi bir kez daha aktaralım. E, sürece ilişkin e, toplu sözleşme görüşmeleri hakem heyetiyle artık devam edecek. Ancak on bir hizmet kolu üzerinde uzlaşıya varıldığı belirtildi diyelim ve sözü bir kez daha size bırakalım.